Herkes elektrikli araçları konuşuyor. Peki ya onlarla yaşamak gerçekte nasıl bir duygu? Reklamları, parlak broşürleri bir kenara bırakalım. Gelin tam üç yıl boyunca elektrikli bir aracı hayatının merkezine koymuş birinin gözünden tüm gerçeklere, artılara, eksilere birlikte bakalım. İşte o milyon dolarlık soru. Üç koca yılın sonunda tüm o şarj istasyonu arama maceralarına ve değişen koşullara rağmen bu karar gerçekten de doğru bir karar mıydı? Yani kısacası değdi mi? Hadi cevabı bulalım. Bu yolculukta bize rehberlik edecek kişiler de öyle sıradan kullanıcılar değil. Tam üç yıl önce eski benzinli arabalarını satıp hayatlarına sadece tek bir elektrikli araçla devam etme gibi oldukça cesur bir karar almış bir çift. Onların deneyimi bu işin neye benzediğini bize birinci elden gösterecek. Tamam, o zaman başlayalım. İlk olarak madalyonun parlak yüzüne, yani işin gerçekten keyifli kısmına bakalım. Elektrikli araca geçmenin getirdiği o günlük hayatı kolaylaştıran avantajlar neymiş? Tabii ki ilk ve en bariz kazanç cepte hissediliyor. Artık benzin istasyonuna uğrayıp o can yakan rakamları görmüyorsunuz. Düşünsenize, eviniz bir anda kendi benzin istasyonunuz oluyor. Hele bir de çatınızda güneş panelleri varsa yakıt maliyetiniz neredeyse sıfıra iniyor. Her sabah full depo, yani full batarya ile güne başlamanın rahatlığıysa bambaşka bir şey. Evet, evde şarj olayı gerçekten de oyunun kurallarını baştan yazıyor. Her gece telefonunuzu şarja takar gibi arabanızı takıyorsunuz, sabah hazır. Ama burada ufak bir ama var. Normal ev priziyle bu iş, yani seviye bir şarj, biraz şey gibi damlaya damlaya göl olur misali çok uzun sürüyor. İşte bu yüzden daha hızlı olan seviye iki şarj cihazı bir lüks değil, aslında bir gereklilik haline geliyor. Gelelim en çok göz ardı edilen ama bence en büyük devrimlerden birine. Bakım. Sol tarafta bildiğimiz içten yanmalı motorlu bir arabanın bitmek bilmeyen dertlerini görüyorsunuz. Yağ değişimi, kayışlar, bujiler, o sinir bozucu egzoz sistemi. Sağdaysa bir elektrikli aracın listesi var. Neredeyse bomboş. Tabii ki lastiklerin rotasyonu gibi temel şeyler var. Bazı sıvıların değişmesi gerekiyor ama o kadar. Servise gitme derdi, beklenmedik masraflar, bunların çoğu tarihe karışıyor. Bu hem zamandan hem de paradan inanılmaz bir tasarruf demek. İşte araç sahibinin şu sözleri durumu çok güzel özetliyor. doksan bir model bir Corolla'sı varmış ve kapıyı lastik bir kancayla kapatmak zorunda kalıyormuş. Yani o sürekli acaba yolda kalır mıyım endişesinden kurtulup sadece kontağı çevirip pardon düğmeye basıp gitmenin getirdiği iç huzuru var ya, işte o paha biçilemez. Peki ya sürüş hissi? İşte o bambaşka bir dünya. O motor gürültüsü, o titreşimler hepsi yok. Sadece akıcı, pürüzsüz bir sessizlik. Ama bu sessizlik sizi aldatmasın. Gaza dokunduğunuz an o güç anında tekerleklere iletiliyor. Hani o sizi koltuğa yapıştıran hızlanma var ya, işte o gerçekten şaşırtıcı ve inanılmaz keyifli. Bu sessizlik denmişken akla hemen şu soru geliyor. Peki yayalar bunu duymuyor mu? İyi bir soru. Mühendisler bunu da düşünmüş tabii.
Araç yavaş hızlarda giderken yayaları uyarmak için böyle fütüristik, hafif bir uzay gemisi sesi çıkarıyor. Hem güvenlik sağlanıyor hem de arabaya böyle havalı, bilim kurgu bir karakter katılmış oluyor. Bence harika bir detay. Evet, buraya kadar her şey harika değil mi? Neredeyse kusursuz. Ama her güzelin bir kusuru vardır. Şimdi madalyonu çeviriyoruz ve elektrikli araçların aşil topuğuna, en büyük sınavına geliyoruz. Uzun yolculuklar. Ama bakın, bu konuyu doğru anlamak çok önemli. Bu her gün karşınıza çıkan bir sorun değil, tam tersi. Kullanımınızın yüzde doksan beşini oluşturan o şehir içi kısa mesafeli sürüşlerde elektrikli araç mükemmel. Ama o geri kalan yüzde beşlik kısım var ya, işte o uzun yolculuklarda hikaye tamamen değişiyor. Benzinli arabada ne yaparsınız? Depo bitmeye yakın bir istasyona girersiniz, bitti. Elektrikli araçta ise işler biraz daha fazla planlama istiyor. Yola çıkmadan önce rotanızı, şarj istasyonlarını düşünmeniz lazım. Hele bir de kışsa soğuk hava hem bataryanın menzilini ciddi oranda düşürüyor hem de şarj süresini uzatıyor. Yani spontane bir şekilde hadi atlayıp gidelim demek biraz daha zorlaşıyor. Araç sahibinin de dediği gibi altyapının gelişmesi lazım. Eğer benzin istasyonlarının yarısı kadar bile hızlı şarj cihazı olsa işlerinin çok kolay olacağını söylüyor. Bakın, bu çok önemli bir nokta. Yani sorun aslında arabanın kendisinde değil. Sorun bizim bu dönüşüme henüz tam olarak hazır olmamamızda. Altyapı teknolojiyle aynı hızda ilerlemiyor. Ama işte hayat böyle bir şey. Bazen en büyük zorluklar en beklenmedik güzellikleri de beraberinde getiriyor. Bu mecburi şarj molaları çiftimiz için şaşırtıcı bir keşfe dönüşmüş. Ne diyorlar? Sadece ikimiz dik durup etrafta gezinmekten, şöyle güzel bir yemek yemekten keyif alabilirdik. Düşününce modern hayatta sürekli bir yerlere yetişme telaşındayız, değil mi? Belki de bu zorunlu molalar aslında bize biraz yavaşla, anın tadını çıkar demenin bir yolu. Bir dezavantaj bir anda bir avantaja dönüşmüş. Hatta bir keresinde sırf şarj için durdukları bir yerde normalde yanından bile geçmeyecekleri ama sonradan harika çıkan bir restoran keşfetmişler. İşte bu mükemmel bir örnek. Planlanmamış güzellikler. Belki de bu araçlar bize sadece nasıl araba kullandığımızı değil, nasıl seyahat ettiğimizi de yeniden öğretiyor. Peki artıları gördük, eksileri de masaya yatırdık. Hatta eksilerin bile beklenmedik artıları olabileceğini fark ettik. Şimdi geldik en önemli bölüme. Nihai karar. Tüm bu üç yılın sonunda o uzun yoldaki planlamalar, kışın azalan menzil. Bütün bunlara rağmen keşke yapmasaydık diyorlar mı? Bir pişmanlık var mı? Cevap çok net. Hayır, kesinlikle hayır. Bu arabayı seviyorum. Sahip olduğum en iyi araba. Bundan daha açık bir cevap olamazdı herhalde.
Yani sonuç şu: terazinin bir kefesine günlük kullanımın getirdiği o inanılmaz konforu, sessizliği, tasarrufu koyuyoruz. Diğer kefesine de yılda birkaç kez yaşanan o uzun yol zorluklarını ve bu deneyime göre iyi taraflar o ara sıra yaşanan sıkıntılara kat kat ağır basıyor. Onlar için bu karar kesinlikle doğruymuş. Sonuçta bu hikaye bize şunu gösteriyor. Teknoloji burada. Araçlar harika. Geleceğin elektrikli olduğu artık bir sır değil. Asıl soru acaba olacak mı değil, ne zaman tam olarak hazır olacağız? Tartışmanın merkezindeki konu bu. Altyapı bu teknolojiye ne zaman yetişecek? Peki size de soralım. Sizin için bugün elektrikli bir araca geçmenin önündeki en büyük engel ne olurdu? Altyapı mı, fiyat mı, yoksa bambaşka bir şey mi? Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.